Merhabalar, bu örnekte fill pattern olayını göreceğiz. Rectangular şekilde çizilmiş bir parçamız var. Sağ klik attach diyorum. Bu parçayı buraya ekliyorum. Şöyle bir silindirik parça üzerine ve önceden hazırlanmış bir sketch'imiz var. Bu unsuru bu sketch boyunca sketchlerini taşırmadan çoğaltmak istiyorum. Rectangle'ı seçtim. Daha sonra pattern'in içerisinden fill pattern diyorum. Ve bölgeyi region olarak sketch'in tanımladığı bölgeyi seçip OK diyorum. OK dediğimde program otomatikman ıı, pattern işlemini gerçekleştirmeye başlıyor. Örneğin on milimetre X yönünde, Y yönünde, on milimetre de X yönünde çoğaltma yapmak istiyorum. Gördüğünüz gibi ön izleme bana bu konuda yardımcı oluyor. Onay verip işlemi tamamlıyorum. Editlemeler şu şekilde pattern'i seçiyorum ürün ağacından, fill pattern yazısının üzerine tıklıyorum. Buradan istediğimiz editlemeleri tekrar yapabiliriz. Örneğin suppress instance diyerek şuradan istersem şuradaki değme yüzeyine olan mesafeyi içeriye veya dışarıya kullanabilirim. Mesela beş milimetre verirsem bunu dışarıya taşırma beş milimetrelik bir taşırma yapacaktır. Gördüğünüz gibi bu profili beş milimetre offset dedi ve taşırma oldu. Eğer tam tersi eksi yedi milimetre dersem içeriye doğru bu profili yedi milimetre aldı ve yeni sınırımız bu yedi milimetrelik profil olmuş oldu. Reset dersem eski haline, OK dersem işlemi onaylamış olurum. Onun haricinde steering wheel'in dümen e, kısmını, yani simidinden tıklayarak istediğim açıda editlemeler yapabilirim. Örneğin bu şekilde döndürmeler yaparak e, paterni de editleyebilirim. E S C'de çıktım ve onayladım. Yaptığım işlemleri geri alıyorum. Ve bu rectangle'ı buradan tekrar detach ile ayırıyorum. Bu kez triangle dediğimiz üçgen objeyi kullanacağım ve restore deyip sketch'i tekrar getirdim. Üçgen profili seçip Fill pattern komutuna yeniden giriyorum ve unsuru seçip gösteriyorum. Bu kez yöntem olarak Stagger Options'ı seçiyorum ve on iki milimetre boşlukla ve otuzar derecelik aralıkla kaydırma yapsın dediğimde şekildeki gibi unsuru oluşturmuş oluyor. kırk beş derece dersem yine bir çevirme yapıyor. Burada polar dersem açısal olarak kaydırma, linear offset dersem X yönünde ve Y yönünde belirli mesafelerde kaydırma yapacak. Mesela dokuz milimetreye dersem şekildeki gibi, on milimetreye dersem aradaki boşluklar onar milimetre olacak. Son yöntem ise Complex Linear Offset'tir. Burada da farklı farklı profillerde şöyle yaklaşırsam iki üçgen arasındaki mesafe on milimetre, dik mesafe orta eksenler arasındaki mesafe dokuz milimetre ve Y yönündeki kesit dik uzaklık ise yine sekiz milimetre olsun dersem şekildeki gibi kaydırmalar yapılıyor. Son yöntem radyal. Burada da örneğin yine on milimetrede sekiz adet çoğaltma yapsın, sekiz milimetrede çoğaltma yapsın gibi seçenekler sunulabilir. Target spacing dersem bunu X yönünde ve Z yönünde çoğaltmalar yapıyor. Mesela on milimetrelik boşluklarla dairesel şekilde, yine on beş milimetrelik boşluklarla çoğalsın diyebiliyorum seçenekler arasında. Center Orient'e tıklayıp buradaki profilleri şekildeki gibi değiştirebiliyorum. Bunu istediğimiz şekilde kaydırdığımızda profiller bu şekilde dönüyor. Yine aradaki boşlukları değiştirebilirim. Yine çok kısa oldu. sekiz milimetreye on beş milimetre dedim. Onay verdiğimde işlem tamamlanmış oluyor. Fill pattern işlemleri bu şekilde oluyor.